Peki Allah niye insanın makamını yükseltmek istiyor? Çünkü yaratılış amacımız budur. İnsan bir yerde durmayacaktır. Devamlı yaşıyorsa ilerlemek zorundadır. Ya gerileyecektir ya da ilerleyecektir. Bu ikisinden biri olacaktır ve hayatta bir yerde durmak denilen bir olay yoktur. Yani benim yaptığım iyilikler yeter, artık bundan sonra ben iyilik yapmayayım. Yahut da yaptığım kötülükler yeter, bundan sonra ne kötülük yapayım ne iyilik yapayım. Böyle hayatımı devam ettireyim diye bir durum yoktur. Çünkü Allah bize bir ömür vermiş, bir sermaye vermiş. O sermayenin gününü harcadığın anda o günün karşılığında kendini geliştirmen lazım. Gün geçer de sen kendini geliştirmemiş isen zarar etmişsin. Hazreti Ali buyuruyor ki dünüyle bugünü aynı olan adam zarar etmiştir. Ve dünüyle bugünü olan adam Allah'ın rahmetinden uzaktadır. Dolayısıyla da imtihan edilmemiz lazım bizim. Yani makamımızın yükselmesi için, marifetimizin yükselmesi için imtihan edilmemiz lazım.